Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizinle beraber olacak, sizinle. Sağ üstten de gidişata ortak olabilirsiniz. Kanal haritası oynuyoruz. En son Gold Elo'ya çıktığımızda bank haritasında karşı takımdaki usta bir Bordo Bereli yüzünden lose almıştık. Bakalım bu maç neler yapacağız hep beraber göreceğiz. Arada ben bir İro'yu mu gördüm? İro hoş geldin bu arada. Dokkaebi, Kali, benim bütün mainler banlanıyor mu yani bu maç? Hadi gidin Caveira falan da banlayın. Şu Mira'yı bir banlayabilir miyiz arkadaşlar? Gerçekten yani sevmiyorum abi. Karşı takım kullandığında da sevmiyorum. Benim takımım kullandığında da sevmiyorum. Çünkü karşı takım kullandığında çok iyi oynuyor. Benim takımım kullandığında berbat ötesi oynuyor. İnanılır gibi değil ama öyle. Melek hoş geldin. Ömer buradaydı zaten, okey. Yok, ana hesabım şampiyon Volk Tokro ana hesap. Oho, ana hesabı kastık direkt ya. Evet, kalemiz gittiğine göre duvarı açmaya yardımcı bir operatör almayacağım. Onu bir en başta söyleyeyim. İstemiyorum çünkü. Kapita, LMG ya da Glaz mı oynasak ki lan? Glaz el bombası, Gun 6. Red Dot değil. Şu holo. Oo bak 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 bak. Loadout'a bak.
We need to locate a bomb.
Yapar abi, yapar. K9 res yapar abi. Selamlar Mehmet, hoş geldin. Aleykümselam Semih. Flores ben sevmiyorum abi ya. Lady hoş geldin. Flores benlik bir operatör değil chat. Her oyuncunun kendine göre bir operatör skalası var. Burada abi Lion, Finka, Blitz, Ying, Gridlock, daha sonra Termite, tamam mı?
Be advised your drone has located a bomb.
Flores, Osa.
10 seconds before insertion.
Bu operatörler benlik değil abi, saydığım operatörler. Allah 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 Allah.
5 seconds to insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Abi yayıncıyım, istediğinizi oynayayım da. Yani benlik değil, ne yapayım? Vigil'ı bul, Vigil'ı chat. Vigil nerede?
Vigil bekleme keyfi. Valla beklemem lazım. Arkalanmak istemiyorum. Hadi dostum. Gidip seni bulmak zorunda bıraktırma beni. Başarabilirsin. Gelebilirsin. Sayda mı pushlamalıyım? Abo. 1.27'ye kadar daha bekleyeyim. Sonra yukarıdaki doktoru öldürmeyi.
Op 4 last operator standing.
Oğlum ama daha da gelmiyorsan. Yani hala nerede abi bu?
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Buradan dolanmış. Good job. Valo'da troll cross yapanların holosu ya o holo. Garip bir holo. Ben hiç kullanmadım. Şu an tamamen hani öylesine bir denemek için kullandım. Bir ara Pro League'de falan takıyorlardı saçma sapan. Ama hani belki Glaz'da rahat olabilir. Yani Glaz'da bilmiyorum. Denenilebilir yani. Arkadaşlar tartışmayın. Şöyle yapalım.
Need to use your drone to locate a bomb.
<clears throat> Aleykümselam. The Finals denemeyi düşünüyor. Yok. Dirlos'cum birinci yılın kutlu olsun. Aleykümselam, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Bir koca yıldır abone olup destek olduğun için. Var ol kral. Discord abone sohbetten beni etiketlersen rol veriyorum. Aklında bulunsun. Aydın trole mi soruyorsun, gerçek mi soruyorsun lan?
10 seconds to go. Drone has located a bomb. 5 seconds.
Proceed to bomb's location and
Hayır, rüyamda seninle Go for finali çıkıyordu. Karşımıza Shayko son round benim PC'yi bozuluyordu. Kaybediyorduk turnuvayı. Dayı yapma bu kadar kendine, gözünü seveyim Natuki. Altı üstü bir yani power tamam olacak, hallolacak. Ne olur takma kafana bu kadar ya. Nedir yani ya? Küfür müfür yok abi, tartışmayın boştan yere. Ben attım timeout. Baksana Holo'da şey Glaz'da güzel duruyor lan. Ama ben oraya el bombası atmadım mı? Ha, daha uzağında duruyormuş. Tüh. Güzel vurdu eleman bu sefer. Dot cross aynen öyle. Aleykümselam. Aruni'nin olduğu yere tekrar ateş ediyorsun, açılıyor. Glaz'ın yanındaki sarı çubuklar arttıkça adamları daha net görüyorsunuz abi. Smoke'un içinden bakınca da onlar arttıkça elemanları daha da net görüyorsunuz. Ona yarıyor Glaz'ın dürbününü açtığınızdaki sarı çubuklar. Yani karşı takımın setup halis mi? Yani burayı çoktan açmaları lazım ya. Ace'in özelliği kalmamış ki.
the defuser is no longer in your possession.
Aynen vardın gibi.
Op 4 eliminated all friendlies.
30 saniye geçmesi gerekiyor Greek. Sonra o açılıyor, öyle vuruyorsun. Fravel için bir ReemBey High patlar mı? Fravel hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Abone olup destek olduğun için var ol. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Biz bir de Dokkaebi banlamışız ya. Duvarı niye açmamışlar anlamadım. Ya ben de mesela öldürseydim şeyi olacaktı, adını sen getir. Girecektik orada ama bu sefer olmadı. Her zaman olacak diye bir şey yok. Eş alabiliriz bu arada ya, ben bir eşi de özledim. Bugün özlediğim operatörlere oynama günü gibi bir şey. Nevruzcum 9. ayın yeni Beren hayırlı olsun. Çok çok sağ ol.
We need to locate a bomb.
Çok teşekkürler. Var ol kral.
Melusi var. Bir bak, birkaç operatör daha görebilirsem güzel olur. Orayı açıyor abi. Şimdi şöyle yapabiliriz. Oralara falan yink atıp, tamam mı chat? Ya da yanayla da gidebiliriz. Hologramımızı kullanabiliriz. Bak burada mesela Flores alabilirim. Onun da fake'ini kullanırım abi. Tatlı olur.
10 seconds to insertion.
Flores'la fake atmayı gösterebilirim size.
Insertion in 5 seconds.
Özelliğine bastıktan sonra tekrar özellikten çıkınca o kendisi devam ediyor.
Advise your drone has located a bomb. The bomb's location and
Öyle olunca da adamlar drone'u almaya çalışırken siz gidip adamları vurabiliyorsunuz. Çok riskli bir taktik. Yasaklı bir teknik bence. Ama uygulayabiliriz, neden olmasın. Önce bir şuradan bir tane drone götürelim. Melusi'yi alalım. Shield varsa onu alalım. Oo, 3 tane şey alacağım orada. Şok aldık. Goyo'yu almadım ama.
the defuser is no longer in your possession. The defuser is now secured.
Jaeger en son buradaydı. Jaeger spot.
Op 4 last operator standing.
Nice, good job.
Good job.
Op 4 eliminated.
Çıkınca kendi gidiyor aynen. Ya güzel oluyor bence, tatlı oluyor. Bir de dikkat dağıtıyorsun. Adam hala drone kullanıyor. Gelemez ki tarzında bir şey oluyor. Allah'tan Goyo'yu öldürdük de o koridoru açtık. Goyo da son saniyede bizi vuramadı. Muhtemelen 1.5x kullanıyordu. Ondan vuramamış da olabilir. Duvarda trick deneyebiliriz. Thatcher açık. Ama gene kayıt oynayıp bir şeyler yapabiliriz. Solis oynayıp dışarıya fırlayıp adamları öldürebiliriz. Ama bu evrede Solis ile P90 uzun bir range vuruş denediğimde gözleriniz kanarsa kusura bakmayın. Gerçekten boncuk atıyor uzak mesafeye, yapacak bir şey yok. Grix'cim hediye abone için teşekkür ediyorum.
Secure the bomb.
Var ol. Kesene bereket. Yayıncı modu açık Kaan. Ondan diğer herkesin nickini kapalı kullanıyor.
Specchio looking out.
Önce bir şöyle yine Solis'imizle bir
Sensor on.
dronları almaya çalışalım dememe kalmadan ona gitti, güzel.
Electro sensor active.
Diğer bina daha önemli bu arada.
10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion.
Ha, bir kişi düşmüş, güzel.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
Rappel atıyorlar. Oo. Yani Jackal'sın, özelliğini niye açmıyorsun?
Specchio sensor on the lookout.
Özelliğini açmış olsa beni öldürecekti abi. Nomad var. Drone save'lendi.
Sensor on.
Claymore da konuldu.
I can find. Into the light.
Burada da biri telefonda.
Sensor on. Searching for electronics. Specchio active. Looking for intel.
Bekleyeceğiz abi, sabırlı oynamamız lazım.
Injure olmuş, güzel. No problem.
Specchio sensor on the
Şöyle yapalım, belki Nomad yaşıyordur, onu görürüz.
Scan their devices.
Abi öyle göremiyormuşuz.
Specchio active. Looking for intel.
Spotted by online. Your location has been compromised.
One injure by the way.
You have been spotted.
Yes.
Op 4 eliminated.
Let's go.
Mission successful.
Bir operatörden alınabilecek en yüksek verimi aldık ama gerçekten boncuk atıyor abi ya. Gerçekten boncuk atıyor. Pıçıp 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 pıçıp. Yani yakından yok edersiniz de uzaktan böyle uğraştırıyor ya. Çok çok sıkıntı. Discord kapalı abi. Discord'u kapadık. İçeride biz bize takılıyoruz bir tık. Aa, bro, can I play again Solis? Thank you so much. Thank you. Tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkarır. Devam Solis. <clears throat> Sedat fazla vardır da göremiyorsundur kral sen.
Protect the bombs.
Jackal'ı öldürdük ilk round.
For intel.
Sonracığıma gittik. Bizim adama yardım ettik Impact'le.
Specchio active. Looking for intel.
Kaldırdık. Üstüne gittik abi. Dışarıya fırlamadan önce Claymore'a baktık. Ekstra Nomad'e baktık. Bu arada Nomad'e düşmememin sebebi tamamen kapıyı alttan iki defa açmış olmam. O sayede Nomad trap'ini görüp şey yapabiliyorsunuz abi.
Electrosensor active.
Down to 10 seconds. 5 seconds.
Engelleyebiliyorsunuz.
Sensor on. Let's see what I can find.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Gotta reload!
Claymore da aynı şekilde. TC kapalı abi. Gördün mü lan?
Your location is compromised.
Bak bakıyorlar ya. Bütün dikkati.
Outside soup.
Ah be, onu da öldürsem var ya. Bak full HP. He's coming other build. Onu da öldürsek çok güzel olacaktı da. Biraz daha sakin peek atabilirdim. Dur bakalım, alabilirler ama hala round'u bence. Adam IQ oynuyor. Drone'luyor beni. Onun yerine özelliğini açıp gelse beni öldürecekti bu arada.
Yellow stairs.
Bence. Daha kolay öldürürdüm. Böyle olunca kendi canından oldu bir tek. Mikrofonunuzun varsayılanda olduğundan emin olun. Ekstra bir de öyle olduğunda oyunda bir defa kapat aç yapın, düzelir. One more.
4, last operator.
Yellow, yellow, last yellow.
Try to get through that.
Yeah, good job.
Nice. Good job guys.
Op 4 eliminated.
Güzel abi. 8 kill, 2 defa ölmüşüz. Bir önceki banka maçını telafi ettik en azından. Gold 4'e doğru yükseleceğiz. Tatlı bir Solis gameplay gene. Goodbye YouTube. <laughs> Bu oyuna minimap bilmiyorum. O da diğer videoda konuşuruz onu. Diğer maçta konuşuruz. Bu oyuna minimap gerekli mi gereksiz mi diye. Gold 4. 4 RP 79 veriyor. İki maça eğer lose almazsak Gold 3 olacağız. Aslında bir defa lose alsak şeyi de görmüş olursunuz. YouTube artı Twitch'tekilere şey yapayım. Böyle bir durumdayken lose alırsanız ve 9 puan keserse Gold 5'e düşmüyorsunuz abi. Sıfırlanıyorsunuz. Size oyun bir şans daha veriyor. Yani sen diyor iyi hoş bu lige çıktın.
Hani o oldu da düşme. Hani sıkıntı olmasın diyor. Sıfırda kalıyor. O da güzel bir renk katıyor. Yani oyun bu sezon sizin üst liglere çıkmanız için elinizden gelen her şeyi yapıyor abi. Kameraya girecektim. Siz de lütfen elinizden geleni yapın. Ben sizin için elimden geleni yapıp sürekli video atıp en azından bu seriyi bir şekilde tamamlamaya çalışıyorum. Bakalım diğer maçlarımız nasıl olacak? Gold Elo'da çıldıracak mıyız yoksa böyle winlerle devam edeceğiz? Hep beraber göreceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin YouTube. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.